İnsanlığın doğuşu, uzak atalarımızdan modern insana uzanan evrimsel yolculuk. yirmi beş milyon yıl önce dünyada büyük maymunlar olarak adlandırdığımız yeni bir tür ortaya çıktı. Ancak bu büyük maymunlar arasında doğaüstü güçlere sahip bir aile vardı. Onlar bizim uzak atalarımızdı. Evrim yoluyla daha gelişmiş yeni türlerin ortaya çıkmasını zemin hazırladılar. Zamanla avcılığı icat ettiler. Güç, araçlar, aşk ve savaş kavramlarını keşfettiler. Büyük canavarlarla yarışarak gezegeni fethettiler. Her iklime uyum sağladılar. Onlar biz olduk. Akılcı, çağdaş insan. Peki soyumuz nerede ve ne zaman başladı? İlkimiz kimdi? Bizi insan yapan özellik nedir? Diğer hayvanlardan bizi ayıran temel farklar nelerdi? Son bilimsel keşifler sayesinde zamanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Atalarımızdan hangisinin insanlığın belirleyici adımını attığını bulmak üzereyiz. Bu yolculuk yaklaşık yirmi milyon yıl önce aşırı küresel ısınmanın yaşandığı zamanda başlar. Geniş Tetis Okyanusu parçalanırken yakın doğuda sulak ormanlar Afrika'dan kuzeye doğru yayılmaya başlamıştır. Uzak atalarımız bu ormanları takip etti ve kısa sürede eski dünyaya yayıldı. Yüzlerce farklı türde bitki örtüsü üzerinde hüküm sürdüler. Gigantopithecus, Ramapithecus ve Cephapithecus gibi büyük maymunlar Avrupa'dan günümüz Çin'ine kadar uzanıyordu. Bu, maymunlar gezegeninin çağıydı. Bunlardan hangisi bizim primat atamız? Akdeniz kıyısında yaklaşık on üç milyon yıl önce günümüz İspanya'sında tropikal bir yağmur ormanında olağanüstü yeteneklere sahip bir yaratık yaşıyordu. Pierolapithecus. Bu akrobatik maymun hayvanlar aleminde benzersizdi. Onlar dallarda yürür, hatta bazen iki ayak üzerinde kalırlardı. İki ayak üzerinde yürüme aslında insan icadı değil, maymun icadıydı. Bu bizim daha yeni anlamaya başladığımız bir gerçek. Pierolapithecus'un toplumsal yapısı da dikkat çekiciydi. Dişiler asla gruptan ayrılmazken erkekler ergenlikte ayrılmaya zorlanıyordu. Bu zorunlu ayrılık onların hayatta kalma mücadelesini şekillendiriyordu. Onlar ağaç tepelerinde yuva yapmayı öğrendiler. Uyku onların zihinsel gelişimini hızlandırdı. Beyin uyku sırasında aldığı bilgileri sınıflandırıyor, gereksizleri çöpe atıyor ve önemli parçaları hafızada tutuyordu. Bu bilgi sınıflandırma yetisi olmasaydı biz bugün insan olamazdık. Genç erkeklerin zorlu hayatları grubun dışına itilip kendilerini kanıtlamaya çalışmasıyla geçti. Kabul görmek, liderin onayını almak gerekiyordu. Bu sosyal yapı empati, şefkat ve toplumsal bağlılık gibi kavramların doğmasına yol açtı. Onlar birbirlerinin duygularını anlayan ve etkilenebilen canlılardı. Bu güçlü bağlar günümüz toplumunun temelini oluşturdu.
Yaklaşık yedi milyon yıl önce Sahelanthropus ya da bilinen adıyla Tumay, Çad Gölü kıyılarında yaşadı. Muhtemelen bizim doğrudan atamızdı. Tumay'ın yaşamı, alet kullanımı, farklı besinlere ulaşımı ve iki ayak üzerinde yürüyüşü insan soyunun temel taşlarını oluşturdu. Onun soyundan gelenler toplumsal yapılar kurdu, savaş ve avcılığı icat ettiler. Bu sayede yeni toprakları fethederek dünyaya yayıldılar. Tumay ile başlayan bu evrim yolculuğunda erkek egemen sosyal yapılar ortaya çıktı. Alfa erkekler sürüyü yönetmek için güçlerini ve ittifaklarını kullandılar. Kadınlarsa yavrularını besleyip eğitmekle kalmadı, aynı zamanda yeni teknolojiler ve stratejiler geliştirdiler. Bu karmaşık sosyal ilişkiler insanlığın siyaset, kültür ve medeniyet yolculuğunun temelini attı. Atalarımızın karşılaştığı en büyük zorluklardan biri iklim değişiklikleri oldu. Afrika ve Avrupa kıtalarının tektonik çarpışmaları sonucu ormanlar azaldı, kuraklık arttı. Atalarımız yeni yaşam alanları aramak zorunda kaldılar. Göçler başladı, yeni türler evrimleşti. Bu değişimler bizim bugün bildiğimiz Homo sapiens'in doğuşuna kadar devam etti. İnsan olmanın sırrı sadece biyolojik değil, aynı zamanda empati, toplumsal bağlılık, kültür, alet kullanımı ve bilinçli yaşamdır. Atalarımızın milyonlarca yıllık yolculuğu bizi biz yapan temel unsurları şekillendirdi. Bu büyülü evrim hikayesinde bizimle birlikte olmak için kanala abone olun, yorumlarınızı paylaşın ve insanlığın derin geçmişine yolculuk etmeye devam edin.